Merhaba sevgili Koç burçları ve yükseleni Koç olanlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için açılım yapacağız arkadaşlar. Bakalım kartlarımız bizlere neler gösterecek. Ben videoyu beğenen, kanala abone olan herkese niyetleniyorum arkadaşlar. Koç burcu bir tanıdığınıza da niyetlenebilirsiniz. Kendi burcunuza, yükseleninize de niyetlenebilirsiniz. Ben size niyetlerinize, merak ettiğiniz sorulara niyetleniyorum. Ve bu video ne zaman karşınıza çıkarsa arkadaşlar o andan itibaren önümüzdeki ayla alakalı özellikle bilgi verecektir. Onun haricinde de hatırlatmamı da yapayım arkadaşlar. Ondan sonra falan başlayalım. Beğenmeyi, abone olmayı ve lütfen yorum yapmayı unutmayalım. Eğer tabii ki videolarım hoşunuza gidiyorsa desteğinizi esirgemezseniz çok çok mutlu olurum. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk kartımız yakın zamanda bize bir haber gelecek. Nasıl bir haber diyecek olursanız önce maddi anlamda bir kartımızın verdiği mesajı yorumlamak istiyorum. Para anlamında elimize geçecek olan bir paradan bahsediyor kartımız. Ama bu tek bir para değil yani. Nasıl söylenir ki? İşte bir yerden bir 500 lira gelmesi değil mesela. İşte güzel bir işe sahip oluruz ve aylık gelirimiz olur. Yani öyle bir zenginlik içerisinde oluruz. Çünkü her zaman bize para geleceğini biliriz. Bu tek seferlik bir olay değildir. Ya da o kadar güzel bir para gelir ki bunu mesela hayatımızda belki ev alarak, belki araba alarak, belki telefon alarak değerlendiririz ve bunun sonucunda ne olmuş olur? Aslında parayı harcadığımızda bile elimizde sürekli kullanacağımız bir eşyaya, hem de çok önemli ve maddi değeri yüksek bir eşyaya sahip olduğumuzdan kaynaklı sanki para hep elimizdeymiş gibi hissettirir. Yani bunun gibi bir durumdan bahsediyor. Maddi olarak güzel bir olanak var. Onun haricinde etrafınızdaki bir kadından maddi destek gelebileceğini söyleyebilirim size ya da İlla hani bu para vermek anlamında olmayabilir ama size para kazanabileceğiniz güzel bir yol gösterebilir. Fikirlere açık olalım. Kariyer eğitim anlamında da yine aynı şekilde bir kadın figürü mutlaka olacaktır ki bize yardım eden, bize el uzatan, bize yol göstermeye çalışan bu kişiyi dinlememiz gerektiğini söyleyebilirim size. Güzel bir haber gelecek yakında. Bu haber de bizim hayrımıza olacağını düşünüyorum. Zaten bekliyorsunuz, özellikle uzun zamandır bekliyor olabilirsiniz ya da gelecekle alakalı kafanızda çok sorular olabilir. Hani bu iş olacak mı, bu işten onay gelecek mi, maaşım artacak mı, yükselecek miyim, şu şubeye geçecek miyim, eğitimimde şu olacak mı, bu olacak mı, ne olursa olsun. Diyor ki bununla alakalı gerçekten çok sanki önünde böyle bir duman var ve ne olacağını göremediğin için biraz tedirgin oluyorsun. Ama o dumanlar artık dağılacak ve her şey netleşecek diyor. Aşkla alakalı baktığımızda da arkadaşlar sizden hoşlanan bir kadın olacağı görünüyor kartımızda erkek izleyicilerim için. Kadın izleyicilerim için de arkadaşlar bir kişiye karşı hoşlandığınız erkeğe karşı bir adım atacağınız görünüyor kartımızda aşkla alakalı. Zaten ilişkim var diyorsanız da arkadaşlar yine adım atabilirsiniz. Bu belki bir özür dilemek, belki bir hediye almak, belki mutlu edecek bir söz söylemek olabilir partnerinize. Ne olduğunun önemi yok. Güzel görünüyor yani her halükarda. Arkadaşlar burada da yine aslında her şeyin güzel olduğunu söyleyebilirim. Maddi olarak zaten zenginlik hani son iki değil iki kartımızda hakim, para açısından bir sıkıntı yok. Olmayacağını da düşünüyorum uzun süre. Ama yine de kartımızın söylediği şey arkadaşlar zaman zaman etrafımızdaki insanlar bizleri kıskanabilir ya da bizlere fesatlık böyle yayarlar ya, hani işte sahip olduğumuz parayı küçümserler, zenginliği küçümserler. Bu şeyden kaynaklı değil, hani benim zenginliğimi abartın gibi bir Durumdan bahsetmiyorum ama ne zaman böyle birisine güzel bir şey olsa böyle bir kıskanıp bakarlar yani. Oysa ki kendilerine de oluyordur. Hepimize oluyor zaman zaman. Ama biliyorsunuz bazen fesatlık oluyor. Siz zirvede olacağınız için arkadaşlar konuşanınızda arkanızdan konuşanı vesaire çok olacaktır. Onları takmayalım. Parayla, eğitimde, kariyerde bu konulara dikkat edelim. İlişkide de yine aynı şekilde aşk hayatınızda yaşanacak güzel gelişmelerde etrafınızdaki insanların sizi kıskanmasına sebep olabilir diyor kartımız. Devam edelim. Şimdi yakın zamanda artık kafamızdaki belirsizliklerin bir netlik kazanacağını söylemiştim ilk kartımızda. Ancak buradaki kartımız kesin bir şekilde bize bunu ifade ediyor. Yani diyor ki mutlak suretle düşündüğün ya işte ne olacağını bilmiyorum, ne seçmem gerektiğini, nasıl bir yoldan gitmem gerektiğini, önüme böyle fırsatlar çıkacak mı çıkmayacak mı, bu kişi doğru kişi mi, bana adım atacak mı, şu olacak mı, bu olacak mı, bunların hepsinin artık bir netlik kazanacağını söyleyebilirim size. Mesela birisinden hoşlanıyorsunuz. Onun adım atıp atmayacağını hiçbir zaman bilemezsiniz. Ama mesela bir arkadaşınız derse ki ben onunla konuştum senin adına ve senden hoşlanıyormuş veya hoşlanmıyormuş. Bunu kesin şekilde öğreniriz. Ha hayrınıza olur yani mutlu olacağınız yönde bir haber olur ya da bir kesinlik olur ya da mutsuz olacağınız yönde olur. Onu tam olarak söyleyemem şu an. İleriki kartlara bakacağız, son iki kartımıza. Ama kafanızdaki özellikle belirsizlikler, sorular vesaire artık bunlar bir son bulacak. Özellikle kariyer ve eğitimde yükseliş döneminde olacağız arkadaşlar. Müthiş bir yükseliş dönemi, gerçekten tecrübemize tecrübe katacağımız bir dönemdeyiz. O yüzden işle alakalı ve eğitimle alakalı yapmayı planladığınız bir takım şeyler varsa bunun tam zamanı olduğunu söyleyebilirim size. Onun haricinde parayla alakalı yine kendimizi güzel idare edeceğimiz ve harcamalarımızı güzel kontrol edeceğimiz bir dönemdeyiz. Ekonomik idaremizi aslında güçlü bir şekilde kontrol edeceğiz diyor burada kartımız. Yani sürpriz bir şekilde harcamalar veya kazanmalardan ziyade hep bizim kontrolümüzün altında olan bir durum olacak parayla alakalı ki bu çok güzel bir şeydir. Onun haricinde aşkla alakalı da arkadaşlar artık şu an ilişkisi olanlar için her şeyin çok çok müthiş olacağını söyleyebilirim. Ama işte hoşlandığım, beğendiğim birisi vardı, ondan adım gelecek mi bilmiyorum vesaire diyenler için birazdan bir şeyler söyleyeceğim. Sizde de netlik kazanacak ama mutlu olacağınız yönde mi olur, mutsuz olacağınız yönde mi olur bilemiyorum. Ama %90 mutlu olacağınız, tövbe mutsuz değil, mutlu olacağınız yönde olacak. Sadece o %10'luk ihtimali de değerlendirmek istiyorum. Birazdan kartlarımı açtığımızda göreceğiz. Hazır mıyız? İlk kartımızı açalım. Evet, çok güzel. İkinciyi de açalım. Vallahi merak ettim. Tamamdır. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi sizlerin de kesinlikle mutlu olacağını söyleyebilirim. Yani karşı taraftan adım bekleyenler, benden hoşlanıyor mu, şöyle böyle hoşlanıyor olduğunu öğreneceksiniz çok yakın zamanda. Bir adım bekliyorsak arkadaşlar hoşlandığımız kişiden o adımın bize geleceğini gösteriyor kartımız. Yani mutlu olacağımız, huzurlu olacağımız ve gerçekten aşk hayatımızda müthiş bir dönem bizi bekliyor.
Beklentileriniz, istekleriniz neyse hepsini böyle bir göz önünde bulundurup bir kağıda yazabilirsiniz. Bakacaksınız ki 1-2 ay sonra hepsi gerçek olmuş. Yani bu dediğimi gerçekten bir denemenizi tavsiye ediyorum size. Neyse arkadaşlar beklentileriniz, bu videoyu açarken nelere niyetlendiyseniz yazın. 2 ay sonunda bu gerçek oldu. 2 ay sonunda biz bu kişiyle konuşuyoruz. Bu kişiyle işte birbirimize aşığız. Eşimle, sevgilimle, nişanlımla aramız çok çok iyi. İşte paraya kavuştum. Kariyerimde yüksek seviyedeyim. Sanki olmuş gibi yalnız. 2 ay sonucunda bunlar oldu diye yazın arkadaşlar. 2 ay sonra bir kontrol edin. Bunların birçoğunu gerçekleştirmiş olacaksınız. Parayla alakalı zaten sıkıntılarınızın olmaması gerektiğini söylemiştim. Ama yine de birazcık etrafınızda bir dumanlar gezdiğini ve önünüzü net olarak göremediğinizi, bundan kaynaklı zaman zaman tereddüt ve endişe içerisinde olabildiğinizi söylemiştim. Hiç gerek yok bunlara. Gerçekten önünüzün çok çok açık olduğunu ve parayla alakalı uzun süre sıkıntı içerisinde olmayacağınızı söyleyebilirim. Çünkü kısmet üstüne kısmet gelecek bir dönemdeyiz. Yani farklı farklı alanlardan, farklı farklı yerlerden sanki paralar yağıyor üstümüze. Ve eğer diyorsanız ki mesela henüz çalışmıyorum ama güzel maaş olan bir işte çalışmak istiyorum. Tam zaman olan bir dönemdesin. Çok yakında öyle güzel bir iş fırsatı olacak ki hani bütün istediğin özelliklere sahip bir iş fırsatı olacak. Çalışma saatleri, verdiği maaş, işte işçilere, çalışanlara muameleler vesaire, ne bekliyorsan, ne beklentin varsa öyle bir yer bulacaksın. Aşkta da arkadaşlar eğer karşı tarafı mesela etkilemek için yapmak istediğiniz taktik vesaire bilmem ne varsa bunları da önümüzdeki haftalarda yapabileceğinizi gösteriyor. Bunun gerçekten karşı tarafı etkileyeceğinden emin olabilirsiniz arkadaşlar. İster ilişkide olduğunuz kişi olsun, ister hoşlandığınız kişi olsun. Her hareketiniz, her tavrınız onu gerçekten etkileyecek. Bunlara da dikkat etmemiz gerekli. Onun haricinde kariyer, eğitimde zaten müthiş bir yükseliş olduğunu söyledik. Parada da yine aynı şekilde hiçbir sıkıntı yok. Umarım faydalı olmuştur size. Beğenen, abone olan ve yorum yapan herkesin niyetleri, istedikleri gerçek olsun inşallah diyorum arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Özel olarak bakım yaptırmak istiyorsanız bana Instagram ya da TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.